Burada doğdum ve Mine Bey beni buraya sıkıştırmış. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar, Allah'ım yarabbim, İnşallah bir şey olmasın. Hadi amin. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bir dakika durun, bir şey oldu, bir şey oldu. Aa, bir şey olmamış. Nasıl? Yani arkadaşlar yemin ederim bir şey oldu. Abi. Lan Samantha. Birleşmişiz. Bu nedir adam burada?
Yine Bay oyuna katıldı.
Abi. Bu kısa bir video arkadaşlar. Abi bu hayır. Hayır. Bir de ortamızda kalp var. Allah'ını seversem. Lan Nightmare. Gel lan buraya. Yeter artık be, camları kırıyorum lan. Yeter artık. Aa! Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Beni sıkıştırdı. Hayır. Sen Emir Arda'yı ne karşı koyuyorsun lan? Ay, bak yine vuruyor. Gel lan.
Abisi.
Bu annem de Haydır abisi diyor arkadaşlar. Öl lan, öl lan, öl lan. Beni Samantha'yla birleştirdin mi? Neyse iyi oldu. Bak Samantha bu tarafa götürüyor. Dur. Bir dakika durun arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi bakın. Şu an arkadaşlar şurayı bir şey alacağım. Ve arkadaşlar inşallah bir şey olmaz. Arkadaşlar şu an Bobby'nin evine geldim. Dışarıya çıkacağım. Arkadaşlar şimdi bir anlaya bir şey alacağız. Ve arkadaşlar ve görüyorsunuz arkadaşlar. Bağırma kanka. Vallahi senin skinin varmış. Onu bilmiyordum. Hani var olduğunu da bilmiyordum aslında. Şu an beni izliyorsan yani. Ben senin skinini çalmadım. Şey yaptım. Mine Bey yaptım. Gerçekten. Arkadaşlar şimdi bakın Samantha'ya bir şey alacağım. Abi. Hello Samantha alacağım. Hello Samantha.
Al yazdım.
Penguen adam hello Samantha diyor.
Hadi inşallah. Hadi. Lütfen.
Kız.
Hadi yanıt ver lütfen.
Hala takılıyor musun?
Hı?
Hadi gitmiyor muyuz?
Giremiyoruz.
Neden?
Senin oğlun
Arkadaşlar. Şimdi bakın video bitecek. O da hello yazarsa.
YouTuber olduğu bir şey bitmedi.
Ay. Yine saçma.
Nerede? Aa, elimdeydi o benim.
Sen sıkma. Nasıl yapsam var ya.
Arkadaşlar yani şu an arkadaşlar.
Aşkım.
Bakın.
Hı?
Sesimiz gidiyor.
Hı?
Sesimiz gidiyor.
Elaina hello penguen.
Aha o da yazdı hello penguen adam. Arkadaşlar. Biz Samantha'yla birleşiriz. Hayır. One big. Arkadaşlar.
Aa,
Hı.
işte artık.
Hayır. Hiç sevmiyorum ben bunu. Arkadaşlar ama bir yandan da gücü var. Ona saygı duymamız lazım arkadaşlar. Belki o bizi. Belki arkadaşlar biz artık soy ağacından bile olmuş olabiliriz.
Hı.
Ben arkadaşlar iyi bir hissettim. Tarlayı yıktıktan sonra tekrardan toplayalım, görüyor musun? Evet, bu benim iyi halim. Arkadaşlar artık bitti.
Ama boynu.
Diğer bölümde de
Niye böyle söylüyorsun?
Chris 1545'i görürsem
Kötü mü duruyor?
Ha?
Kötü mü duruyor?
valla öldüreceğim onu lan.
Kafam patladı.
Yeter artık. Kotman'ın bir şeyine mi girdik, bir yine mi girdik? Yeter ya. Yeter abi.
Nasıl?
Hı. Bir de şurada pembe koyun var. Aa, kurbağa var. Oğlum ben bu benim çok mutlu etti. Neyse. Arkadaşlar valla bakın. Bunu Mine'nin adamı yaptıysa Chris'in adamı mıdır nedir? Artık valla tüm. Daha yeni bir başladık videoyu ama yine birisiyle birleştim yani. Keşke yine bozulsaydı alet de birleşmeseydim. Ama birleştim sonuçta.
Ne diyor?
Samantha ile birleşiz işte. Ortamızda kalp bile var. Tövbe tövbe. Allah'ım bana sabır ver. Bir de şurada hello modu nedir? Tövbe tövbe ya. Allah artık sıkıntıdan patlayacağım. Bir de burada bir robot var. Şurada da XB yazıyor. Tövbe tövbe ya. Vallahi artık kıracağım ha. Lan? Oğlum bunların arasına havuç karışmış. Nasıl oluyor bu lan? Bari bunun yarısı havuç tarlası olsun. Kardeş yani şimdi ne desem bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Bir şey de demek istemiyorum. Bir de
Ha.
her yeri patlatmışlar. Patlayacağım artık. Neyse.
Kim patlatmış onu?
Sus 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 sus. Arkadaşlar vallahi bakın. Biz biraz sonra yemeğe gideceğiz arkadaşlar. Belki arkadaşlar bakın o yerden sonra bu videoyu çekeceğim. Size yemin bile edebilirim arkadaşlar. Hala bir yanlarla birleşirsek valla artık Codeman sunucusunun içinden geçeceğim abi ya. Ya da hala oynamaya devam edeceğiz. <laughs> İki seçeneğimiz var. Yani arkadaşlar o kadar sinirliyim ki. Neyse. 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 Ha, sakin ol, hakim ol. Dünyanın en iyi boss'u sen arada başın. Beni yenmek kolay değil, gerek yok. Ama arkadaşlar bakın ya.
Ne acaba?
Dua edin elimiz var yani.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar dua edin elimizde bari bir elimiz var. Bakın. İneğe vurabiliyoruz. Ama Bobby, Kevin, Anna, Chris'e bile vuramam yani ben. Yoksa bu sinirlenir beni parça pinçik eder ya.
Saati 985.000 olarak ayarla.
Ya arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar yani bu ne? Lan buraya arkadaş mı vardı? Bu bir anda böyle yazılmıyor ki.
Niye?
Bu video burada bitsin. Ben kaçar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.